Kukikidstv kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İzmir Agora'ya geldik. İzmir Agora antik kentine geldik. Bakın. Şu an olduğumuz yer Büyük İskender'in rüyası arkadaşlar. Ortadan su geçiyor. Evet arkadaşlar, burası Roma dönemine kadar dayanıyor. Buranın dönemi Roma dönemine kadar dayanıyor. Şurada iki tane su yeri var. Şu iki yerden akıyor arkadaşlar o su. Çok eski arkadaşlar.
Ha, ben biliyorum, burası eskiden pazardı.
Umuttekine fi cennatin ve uyun udhulluha bismillahin amin.
Aha, burası cami.
Şüphesiz Allah'a karşı sorumluluk bilinciye yaşayan kimseler cennetler içinde ve pınarlar başındadır.
Cami.
Onlara esenlikle ve güven içinde oraya giriniz denecektir. Agorasını ele geçiren erken Bizans dönemine ait bir ampulla.
Ampulle mı?
Evet, şu.
Ampul müymüş? O dönemde ampul var mıymış ya?
İzmir Fuar Müzesi'nde sergilenen Smirna Agorası'nı ele geçen Artemis, ampul ve Poseidon. Evet arkadaşlar, şimdi köprüden geçeceğiz Agora'nın üstünden. Gelin gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi burası çok eski zamanlardan kalma taşlar var arkadaşlar burada. Desenli taşlar var.
Burada bir giriş var.
Evet, burada bir tane aşağı inen bir tane merdiven var.
Burada giriş nereye gidiyor acaba?
Evet, nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar.
Jumpscare yemeyelim buradan. Vak diye bir şey çıkmasın.
Aa evet, jumpscare yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da desenli eski taşlar var şurada.
Evet, kazılar bakın. Burası daha kazınacak. Bu mozaikler çıkacak galiba.
Evet. Ve belki heykel de çıkabilir buradan.
Evet, bazı çıkan heykeller var. Onları gördük.
Evet.
Değil mi?
Evet, gördük. Evet arkadaşlar, burası da sütunlar. Görüyorsunuz. Çok güzel yapmışlar.
Burada eskiden toplanma alanı çarşı varmış bir de, değil mi Emir Ali?
Evet. Kemeraltı'nın sanki yerdeki hali. Yerin altındaki hali.
Evet, yani sanki eskiden burası Kemeraltı gibiymiş. Burası bir çarşı meydanmış.
Halk meydanı.
Evet, böyle bir meydan. Şu yukarısı Kadifekale.
Dur bekle.
Evet, şurada görüyorsunuz Kadifekale'yi arkadaşlar.
Gel.
Şöyle göstereyim. Burası Kadifekale.
Kadife Kale mi orası?
Evet, burası Kadifekale arkadaşlar. Nasıl Emir Ali, beğendin mi orayı?
Çok güzel. Sütunları çok eskiden teknoloji yoktu. Kendileri yapmışlar kendi elleriyle.
Evet, değil mi? Baksana. Nasıl bu şekilleri vermişler elleriyle, teknoloji yokken.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an çok eski bir tane taşı dokunacağım.
Oo, binlerce yıl önce insanların dokunduğu taşa dokundun Emir Ali.
Evet. Milattan önce mi, milattan sonra mı?
Nasıl bir duygu? Milattan önce.
Oo. Çok eski bu. Evet arkadaşlar, burada Smyrna Agora'nın çok tarihi bir tane çok eski suyu var.
Evet, sürekli su akıyor buradan.
Çeşmesi. Evet, hiç durmuyor. İsterseniz bir yerine girelim arkadaşlar.